Cypherpunk nedir? 1980'lerin sonunda 1990'ların başında ortaya çıkan Cypherpunk hareketi, dijital dünyada bireylerin gizliliklerini ve özgürlüklerini savunan ve bunun için kriptografik ve anonim teknolojiler üretmeyi amaçlayan aktivist gruptur. Cypherpunk hareketi öncülleri kendi aralarında iletişimleri mailing list aracılığıyla sağlarlardı. Cypherpunk hareketinin felsefesini oluşturan temellerden sizlere bahsetmek istiyorum. Gizlilik bir insan hakkıdır. Teknoloji özgürleştirici olmalıdır. Kriptografi güçtür ve gözetime karşı çıkmalıyız. Burada bahsedilen toplumsal mahremiyet bireylerin birbirlerinden sakladıkları değil, bireylerin kendi bilgilerinin kimlerle paylaşılabileceğini seçme özgürlüğüdür. Kriptografiyi oluşturan şifreleme mantıkları aslında açık kaynaklı ve herkes tarafından denetlenebilir olmalıdır. Bitcoin, Cypherpunk hareketinin mailing listinde çıkan tartışmalardan ortaya çıkan bir fikirdir. Satoshi Nakamoto tarafından oluşturulan Bitcoin, Cypherpunk hareketinin anonim dijital nakit hayalini gerçekleştirmiştir.